Evet arkadaşlar, bugün şöyle Spirit Halloween diye bir yere geldik. Halloween için, Cadılar Bayramı için özel dükkan açmışlar. Şimdi bakacağız içeride neler var. Let's see. Arkadaşlar şöyle bastık bir tanesini. Ay, sizleri görebiliyorum diyor. Bakın şurada basma yerleri var. Basıyorsunuz. Çıldırdı, kafayı yedi. Bu Halloween dükkanı, şöyle geziyoruz. Bir sürü Halloween için kostüm var. Cadılar Bayramı için. Bakalım bunu deneyelim. Melik gel bas bakalım buna. Çılgın korsana benziyor. Bas bakalım. Oo. Arkadaşlar insanlar bunları alıp evlerinin önüne koyuyorlar. Bahçelerini süslüyorlar. Ben mesela gördüm, bunlardan full doluydu bahçesi. Ay korktum he. Arkadaşlar böyle bastık mesela. Bakın Melih bastı şimdi. Bahçeleri alıp süslüyorlar. Mesela isterseniz bir bakın, buna da bakın. Çok güzel. Paylanço var. İsterseniz fiyatlarını da göstereyim. Bak böyle şeker koyuyorlar. Basıyorsunuz. Şarkı falan çalıyor, güzel. Şöyle isterseniz fiyatı da iki yüz kırk dolarmış. Ortalama bir fiyat. Uygun olmuş, güzel olmuş. Tabii bunları hobi olarak yapan insanlar. Şöyle balkabağı adam arkadaşlar. Bu da iki yüz otuz dolar. Evet arkadaşlar, şöyle şişme kostümler falan oluyor bakın. Bu e, Big Hero, Hero Büyük Kahraman altı diyor. Böyle şişme kostüm var mesela. Garfield'ım var, her şeyim var. Şöyle arkadaşlar. Bakın Alien falan var da Sing, Skin Street. Evet bakın bu güzelmiş mesela. Evet arkadaşlar, şişme kostüm derken bunlardan bahsediyorum. Şöyle bakın mesela bu geziyor boğanın üstünde adam, şişiriyorlar. Ya onlar şişirmiyor da onların içinde vantilatör geliyor. Ona basıyorsunuz tık diye hemen şişiyor. Bakın mesela böyle bir kostüm var. Bu da elli dolar. Şurada bir tane uygun buldum yirmi beş dolara. yirmi beş dolara kostüm için bayağı uygun. Şöyle sosis adam, hot dog adam. Şöyle bir dakika kamera odaklansın. yirmi beş dolar arkadaşlar. yirmi yedi dolar işte. Böyle çok güzel bakın. Çantalar falan var. Halloween için kostümler. Market dolu.